Evet arkadaşlar, şimdi hoş geldiniz. Şu mikrofonu şöyle bir alalım. Koyun farmı yapmayı göstermiştim ben zaten bir önceki bölümde. Bir saniye. Şundaki gereksiz çubukları atayım. Şu alandaki koyunlarımızı aldık. Artık burada koyun sesi duymuyoruz. Ben koyunları, yani koyunlar için şu an kastı zaten. Şöyle uzaktan göstereyim size de bir şekil olsun. Şöyle koyunlar için böyle uzunca bir otomatik farm yaptım. Ben size iki tane yapmayı göstermiştim. Zaten bundan bir önceki videoda merak eden arkadaşlar varsa otomatik makinenin nasıl yapıldığını. Diğerleri zaten aynısı. Sadece süsleme yaptım işte. Şöyle iki tane koyun var renkli. Buradan böyle hem siyah hem de gri olarak renkleri çıkıyor. Buradan hopper tren dönüyor. Otomatik kırpılıyor falan, topluyor. Burada da işte beyaz ve açık grisi. Burada purple ve magenta, yani mor ve magenta. Burada yeşil ve lime. Burada hangisi olduğunu unuttum. Kahverengi de olabilir çünkü değiştirdim rengini bir tanesinden iki tane yaptığımı fark edince. Burası sarıyla turuncu. Bu mavi ve açık mavi. Bu işte koyu mavi, cyan. Pembe de olabilir, emin değilim. Magenta yine purple. Bu da light ve cyan. Bazı renkler zaten o birikince anlarım ben onu da. Bazılarını ikişer tane koyduğum için rengini falan hatırlamıyorum, değiştirdim. İşte şimdi burada ne var? Tamam, orada farmımız var. Bu evi buradan kaldıracağız. Çünkü bu mimariyi buraya böyle yaptığım için bu şekilde şey olmuyor şu an. Göze güzel görünmüyor. Bunu biliyorsunuz zaten. Otomatik cobblestone farmı. Önümüzdeki bölümlerde Iron Golem farmı falan yapacağız. Ama şimdi bir dakika, bir şeyler oluyor. Bunlar nereden geldi baba? Şöyle bir şuraya gelsin. Bunların hepsi nereden geldi? Aa, bunlar şeyden spawn oldular. Nether portalından. Ver şu kılıcı. Şöyle bir uyuyalım hızlıca da şunlar bir gitsin. Uyuyamıyoruz çünkü yakınlarda yaratık var. Acaba köylüler şu an Iron Golem spawnlar mı? Spawnlamaz herhalde. Nereden geldiklerine dair hiçbir fikrim yok. Uyuyalım. Sabah uyandığımızda ölsünler. Şimdi şey yapacağız. Kardan adam farmı yapacağız arkadaşlar. Şu white carpet'i de şuraya atayım. Ben şey diyordum. Onu söylemeyi unuttum. Ne oluyor?
Bunlar niye buna döndü? Neyse. Kardan adam farmı yapacağız. Onun için bal kabağına ve 8 adet kar topuna ihtiyacım var. Şurada ileride bir yerde şey vardı. Ona hemen gidelim. Kar biyomu vardı biraz yakınlarda. Kar biyomundan hemen 8 tane karımızı bulalım. Ben gezerken bulmuştum. Şimdi sizinle birlikte gideyim ki. Keşke yanıma kazma mazma alsam mıydım acaba ya? Şöyle çıkalım buralara. Geri dönmek hızlı olacak da gitmesi problem işte. Şöyle. Artık ekmek ve yemek olaylarını otomatikleştirdiğimiz için hiçbir sıkıntı yok o konuda. Ondan sonra potları, işte köylü marketleri falan onları yapacağız. Yani ben izlediğim YouTuber'ların çoğunda, Türk çoğunluğunda bu şekilde içerik görmedim. Vardır illaki de görmediğim dediğim içerik şu. Yani direkt olarak net bir şekilde benim gibi anlattıklarını sanmıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur ve umarım Minecraft dünyanıza renk katıyorumdur. TDK merhaba. Şimdi az kaldı, hissediyorum. Nerede o kar biyomu? Ha, şurada kar biyomu. Zombi abi uzaklaş benden. Bu şu işinize yarıyor arkadaşlar. Karın lazım olduğu yerde. Nether'a falan gittiğinizde işte ne bileyim buz, onu o tarz şeyler yaptığınızda işinize yarayacak bir şey. Yani kar almak için buraya gelmek yerine kendi evinizde bunu halledebiliyorsunuz. Eviniz dediğim. Aa, bunu şöyle toplayacağız, tamam. Pardon. Kürekle toplamam lazım. Hemen kürekle toplama işlemini gerçekleştireceğim şimdi. Yanıma hiçbir malzeme almadığım için kürek <laughs> yapamıyorum doğal olarak. Şöyle yap. Al bunu. Bir tane de bundan al. Bunu hemen şöyle çubuğa çevir. Bunu koy. Tık tık. Zaten 8 tane alsam yeter. Geri kalanını otomatik halledeceğim. Kaç tane oldu? 16. Bayağı bir aldık. Tamam, bu yeterli bir sayı. Fazla bile. Şimdi köyümüze dönebiliriz. Yolda acaba benim seslerimin bir tanesinde şey var mıydı? Çok merak ediyorum. Bal kabağı kafası. Kafası varsa olur. Şaka tabii ki.
Evimize doğru gidelim hızlıca. Onun yani bu şu an yapacağım farmın da mantığı aynı. Koyun farmıyla. Her şeyde hopper kullanıyorsunuz bir şekilde. Bunda da hopper var. Bunun şu an yani şimdi gittiğimde yapacağım yerini daha sonradan değiştirebilirim. Bir de bazı arkadaşlar pembe renk sormuştu. Bakın arkadaşlar, pembe renk bu. Pardon, magenta. İşte bunun gibi çiçeklerden böyle renkleri alabiliyorsunuz. Basitinden. Siyah rengi de şeyden alıyorsunuz en rahat. Şu ahtapotlar tarzı bazı şeyler yüzüyor suda. Onlardan siyah rengi alabiliyorsunuz. Şunlar siyah renk veriyor işte size. Şimdi gidelim. Karımız var. Bize lazım olacak birazcık cobblestone. Burada zombiler ölmüş değil mi? Tamam. Şimdi ben şuradan kazmamı alayım. Kılıcı şöyle bir yana al. Şunu şöyle şuraya çıkar. Küreğimi alayım. Tridentimi alayım. Cobblestone var mı burada? Cobbled deep slate var. Geç. Düz cobblestone yok mu? Stone var. Stone'la yapalım. Çok mühim değil. Hopper var mı? Burada hopper var mı? Iron var mı? Burada bir dakika. Şu hoe'yu da alacağım. Bu da lazım. İşte hemen lazım olan malzemeleri şöyle bir dizeyim hızlıca. Şunu da hatta alt üstünden gerek yok. Şimdi. Tamam, bu kadar taş yeter zaten her türlü. Gel buraya, şu odunları al. Trapdoor yapmam için gerekecek. Şunun iron'ları al. Lazım olacak. Baked potato'yu al. Yeriz. Yemek ihtiyaç. Stickleri de üstüme alayım. Hopper'ım yok sadece. Burada crafting yok, şurada hemen yapalım. Şöyle 2 adet chest yapıyorum. Önemli. 2 adet de hopper yapıyorum arkadaşlar. Tüm gereken malzeme bu. Bir de birazcık daha odun. Neden odun? Trapdoor için. Biraz bol miktarda trapdoor ihtiyacımız var tabi. Nasıl yapıyorduk bu trapdoor'u? Tamam, şöyle yapıyorduk. Şunları al şöyle. Şunu koy. Bunu buraya al. Kaç tane oldu? 16 tane. Yeter mi? 4, 8, 9, 10, 11, 12. Yeter. Muhtemelen yeter. Bu da tamam. Bir de bu kardan adamların yürüyebileceği alan. Şöyle cobblestone'ları da alayım yanıma. Şu şekilde. Bunu nereye yapacağız arkadaşlar? Bu kısım önemli tabii. Bence bunu, şu zaten otomatik bir makine biliyorsunuz. Şuraya yapalım.
Bunu buraya yapmam için tabii bana birazcık daha chest gerekiyor. Şuradan yaptırabilir miyim o chest'i? Yaptıramam. O kadar odunum yok üstümde. Bana iki tane daha chest lazım. Odun, odun, odun. Bir tane chest'i bulduk buradan. Gerçi bir adet chest de yeterli. Yani yeter. Yetmezse koyarız. Çok mühim değil. Şunun hizasını bozmadan şuraya geldim. Açtım yerimi. Tamam mı? Chest'imi koydum. Chest'in üstüne bir tane hopper. Diğer hopper'a da bu hopper'ı bağladım. Şimdi bunun içine düşecek olan her şey bunun içine otomatik düşecek. Şimdi geliyorum. Şu şekilde. Bunun üstüne, hopper'ların üstüne birer tane koyuyorum. Bu çok önemli. 2, 2, 2. Bunları koydum. Şimdi trapdoor'ları alıyorum arkadaşlar. Bir tane şöyle. Pardon, bu taraftan, bu taraftan değil tabii. Bu taraftan değil. Şöyle yapacağız. Benim hatam. Kusura bakmayın. Şunları hemen kazalım. Hemen kazıyorum. Hemen, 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 hemen. Hızlı bir şekilde. Şimdi kardan adamlar bunun üstünde yürüyecek ama iki tane benim yükseltiye ihtiyacım var. Yani şöyle 1, 2, 1, 2. Onları kıracağım o blok, yani şu blokları alacağım üstteki iki taneyi. Şimdi trapdoor'ları şu şekilde diziyorum. Kardan adamların buradan düşmemesi için. Böyle. Bunları böyle diziyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Daha sonra bunlar geçici bloklar. Temporary block diye geçer. Yani İngilizcesi öyle. Bunları kıracağız. Hani buraya erişebilmek için koydum bunları şu an. Toplamda 4 tane benim kar bloğu yapmam lazım ki ikişer ikişer kullanacağım için. Şöyle 4 snow bloklarım hazır. Tamam. Şimdi geriye ne kaldı? Kardan adamların aktif olabilmesi için bal kabağına ihtiyacım var. 2 tane bal kabağı. İnşallah içerideki chestlerde vardır. Gelelim. Varmış pumpkin. 2 tane de pumpkin'i aldım. Yanlışlıkla sağ tuşa bastım. Siz basmayın. Şimdi geliyorum. Ben şunun üstüne çıktı yapayım. Şunu da alayım. Bu şekilde koyduk ya. Şöyle. Şimdi bunun üstüne 1, 2, 1, 2 bunları koydum. Buraya geldim. 1, 1. Aa. Niye aktif olmadın? Yanlış pumpkin mi o? Bir saniye, bir saniye. Benim denediğimde aktif olmuştu.
Yanlış kar bloğu mu? Snow block tamam doğru. Snow block. Bunu öyle alırsak olmaz tabi. Şöyle al bakayım. Ben sizinle birlikte deneyelim. Abi gözü ağzı olmayan. Bu yanlış pumpkin. Bu yanlış pumpkin. Ben mi onu bulup geliyorum hemen. Doğrusunu. Arkadaşlar şöyle. Olay şöyle. Ben unutmuşum, kusura bakmayın. Çünkü yerden oyulmuşunu bulduğumuz için genelde. Şimdi normal pumpkininiz varsa ve oyulmuş o suratı olan bal kabağınız yoksa eğer, bal kabağını koyuyorsunuz. Makasla birlikte şuna çeviriyorsunuz. Anladınız olayı. Makasla sağ tıklayarak buna çeviriyorsunuz. Bunları aynısını yaptığımda bunlar canlanacak, göreceksiniz. Şimdi geliyorum. Makasla tık tık. Canlandılar. Şu alttan açıyorum şurayı. Şu altta ikisinin olmasına da gerek yok bu arada. Bunlar zaten buradan çıkamıyorlar ve zıplayamıyorlar. Buradaki mantık da şu. Şu iki tane yürürken bıraktıkları zımbırtı göreceksiniz şimdi. Bu olayı da demir kazma veya taş kazmayla ya da artı basılı, yani looting'e efficiency'si çok olan kazmalar, kazma diyorum, küreklerle yaparsanız daha sağlam sonuç alırsınız. Ben şimdi tek bir taş kürekle gösteriyorum bunu size, bir saniye. Hatta şöyle 3 tanesiyle yapalım. Şunu da şuraya koy. 3 adet küreğim var. Ve şu kadar da snow'um var. 18 tane snow'um var ve başka hiçbir şeyim yok. Gördüğünüz gibi. Şimdi birinci tam şu çapraza getiriyorum. Basıyorum. Bakın. Anladınız mı olayı? Çok basit. Olayı anladınız arkadaşlar. Bu da böyle bazen çalışmayabilir. Çalışmadığında da şey yapacaksınız zaten. Şu hopperları bir tık daha aşağı indireceksiniz. Altına hopperlı tren koyacaksınız. Hopperlı tren koyduğunuz zaman bu sistem çalışacak. Hatta onu da hızlıca yapayım. Şimdi bu sistemin çalışmadığı için şey olmasın. Kötü gözükmeyelim. Ve hemen şuradan vardı galiba. Trenim var mı? Hopperlı. Hopperlı tren. Bir tane yeterli. Hopperlı tren. Şu Power Ray'ı alalım iki tane. Kargo var. Hopperlı trenim yok mu? Nasıl yok?
Minecart'ım yokmuş mu? Allah Allah. Şundan yap. Şu karı at şimdilik. Buna tıkla. Şundan yap. Tamam, çok güzel. Şu karı da at. Buraya hard copper'lı trenim var. Bunu al. Şu küreği at. Chest yapacak malzemem. Şurada birazcık var. Şöyle yapacağız. Böyle vermiyor muydu? Allah Allah. Ben bunu böyle veriyor diye hatırlıyordum ama vermiyor. Tuhaf, enteresan. Neyse, önemli değil. Şunları şöyle bir topla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şunu geri at. Hemen şunları al. Onların yerden alacağım. Bana şu kadar bir chest yap. Bunları da at. Gel şimdi buraya. Şu, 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 şu bırak buraya. Fazlalığımızı aldık. Tamam. Bir de lever yapalım. Lever, lever, lever. Şunu koy. Çubukları al. Bunu koy. Şu ve lever. Tamamdır. Onu da bir zıplasak. Neyse, onu düzeltirim ben. Bunun altına hemen şöyle chest nerede? İki tane chest, zaten tek chest atmıştım. Şimdi iki tane atabilirim. İki chest'i niye yanlış koyuyorum? İki chest'i koydum. Hopper'ı koydum. Hopper koydum. Gördüğünüz gibi. Yanına minecart'ların düşmemesi için hareket ederken iki tane blok koydum. Powered rail almıştık zaten. Powered rail artı minecart şöyle. Sonra bunu çalıştırmak için de şu lever'ı gelip buraya taktım. Bu böyle çalışmaya başladı. Şimdi küreğimizle devam ediyoruz. Şimdi buradan düşenler ben çok yakın olduğum için bana da geliyor. Alttaki chestlere doluyor gördüğünüz gibi. Yani buradan gayet ucuz bir şekilde taş kürekle, eğer looting'i çoksa daha da hızlı bir şekilde de looting'i çok olan bir kürekle farmı bu şekilde halledebilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz, çok basit, çok rahat, çok kolay, çok profesyonel. Tabi Diamond'da daha iyi oluyor. Gördüğünüz gibi topluyor. Bunları alalım şöyle. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Beğendiyseniz ve bu tarz otomatik şeylerin gelmesi için abone olmayı, beğenmeyi falan unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.